Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoyu kesinlikle izlemeniz lazım. Bu videoyu çok acil olarak çekiyorum. E, çünkü OpenSea üzerinden gas fee fiyatlarına, Ethereum üzerinden e, bu fiyatlar düşmüşken şu an ne kadar olduğunu kontrol etmeye çalıştım. Ve e, bedava, yani ücretsiz gas fee ödemeden Ethereum üzerinden N F T yükledim. E, ben de bir açık ya da OpenSea herhangi bir açıklama yaptığımı görmedim. Ama e, bu fırsat kaçmadan hemen sizlerle paylaşmak istedim. E, belki bu kalıcıdır, belki geçicidir diye e, siz de e, bence hemen bir yükleme yapın. Bir Ethereum üzerinden deneme yapın. Ya da bir koleksiyonunuz varsa Ethereum üzerinden e, çıkartmaya çalışın derim sizlere. Tabii bu gas fee şu an OpenSea üzerinden istemiyor ama e, yani smart kontrat yapacak arkadaşlar için ekstra istiyor mu? Onun hakkında pek bir bilgim yok. Bunu da sizlere gösterebilmek için sıfırdan MetaMask e, kurarak gösteriyorum. Bu Chrome tamamen yeni açtım sıfırdan. Hemen bir tane e, sizler için yeni MetaMask oluşturuyorum. Dediğim gibi hani daha önce yapılmamış, denemek için hazır olan bir e, MetaMask'imden yapmıyorum bunu. Daha sonra hatırlat diyelim bunlara. O on iki kelimelik e, şifrenizi de saklamayı unutmayın bu arada. Gördüğünüz gibi daha yeni açtığım bir MetaMask bu, tamamen sıfır ve e, ilk defa OpenSea'ye bir bağlantı kuracağım. E, bunu tabi araştıracağım, e, neyin nesidir diye, neye göre kalkmış onu da paylaşacağım sizlerle. Ama e, dediğim gibi böyle bir fırsat varken hızlı bir şekilde paylaşmak istedim sizlerle. Siz de kullanın diye. Gördüğünüz gibi e, yeni bir OpenSea hesabı açtım hemen kendime. E, koleksiyon da kuruyorum ki herhangi bir sıkıntı olmasın. Koleksiyonda farklı mı yoksa normal yükleme de farklı mı diye bakacağım. Biraz önce çünkü normal yükleme yaptım. E, ben şimdi gösterme amaçlı sizlere hemen hızlıca e, bir koleksiyon oluşturuyorum. Siz tabii koleksiyonunuzu benim yaptığım gibi yapmayın. Düzgün bir şekilde oluşturun. Mesela buraya MetaMask yazalım. Deneme amaçlı. Var mıymış? Bu koleksiyon ismi varmış. Böyle S S koyalım yanına. Bunu da kabul etmiyor. Bunu düzeltelim. Deneme bir, iki, üç, dört yapalım. Daha tabii ismi kabul ederse. İsmi kabul etti. Hemen bir kategori oluşturuyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gösterme açısından. Burada e, önemli olan e, Ethereum'u seçmeniz. Koleksiyon için Ethereum'u seçmeniz gerekiyor. Buraya da istediğiniz yüzde onluk, çoğu arkadaşımız bunu yapmıyor. Bunu mutlaka yapın bilmeyenler varsa. E, MetaMask cüzdanımızı da şuraya sabitleyelim. E, yüzde on komisyon satıcının alacağı yüzde on komisyon olarak geçiyor bu arkadaşlar. E, biz şimdi hala şok içerisindeyim açıkçası. Hemen e, yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Cüzdanımızı buraya koyduk. Gördüğünüz gibi blockchain'i, yani koleksiyonun blockchain'i Ethereum olarak seçtim. Burada payment Ethereum ve Ethereum'un e, içerisindeki V E T olarak e, kullandım ve create dedim. Şu an e, Ethereum üzerinden hazırladığımız koleksiyonumuz e, hazırlanmış olacak birazdan.
O kurduktan sonra da e, bir tane N F T üretmeye çalışacağız. Bakalım bizden ne kadar gas fee isteyecek. Ben o şekilde denedim ve herhangi bir gas fee istemedi. Create diyoruz. Hemen bir tane gene yeniden MetaMask'i koyalım buraya. İsmi böyle sallayalım. Açıklamayı sallayalım. Koleksiyona bu Ethereum koleksiyonunu seçelim. Gördüğünüz gibi burada blockchain'i yeniden e, Ethereum olarak seçiyorum. E, bunu neden böyle yapmışlar? Şu an tam emin değilim. Dediğim gibi bakmadım. Hemen videoyu e, sizler için hazırlamak istedim. Ama e, herhangi bir açıklaması vardır umarım. Buraya da create dediğimizde bizden robot değilim e, açıklaması istiyor bildiğiniz gibi. Bunları da yapalım. Please wait diyor. E, daha önce hiçbir işlem yapmadığım yepyeni bir MetaMask üzerinden yapıyorum bunu. Ve e, normal N F T'mizi oluşturduk. Zaten bunu Ethereum üzerinden de N F T oluşturabiliyorduk. Sadece satış kısmında bir e, gas fee ile alakalı bir sıkıntı yaşıyorduk. Hemen onun kontrolünü sağlayacağım sizlere. Burada bire basalım. Bir Ethereum olarak gösterelim bunu. Bu da bir aylık olsun. Zaten bu deneme açısından yapıyoruz. Gördüğünüz gibi price'ımız hala Ethereum. Ve bizden şu şekilde bir e, imza isteği istiyor. E, görmüş olduğunuz gibi herhangi bir gas fee çıkartmadı benim karşıma. Bu beni çok şaşırttı ve N F T'm satışa hazır olarak görünüyor. Artık e, Ethereum üzerinden listelenmiş. Ben bunu şuna bağlıyorum arkadaşlar. Ha, hemen e, şunu da göstereyim, o biraz önceki şeyi. Bakın burada lower price. Price'ı değiştirebiliyorsunuz ve burada diyor ki daha sonra bu N F T'yi kaldırmak isterseniz diyor gas fee ücreti ödeyeceksiniz diyor. Yani denemelik benim gibi yapıp bunu sonradan silemezsiniz. Silerseniz gas fee isteyeceğinden bahsediyor. Hemen bakalım ona da. Edit delete dediğimizde bakalım bizden gas fee isteyecek mi? İstemedi. İlginç bir şekilde. Yeniden geri dönüş yapalım ve sildi. Ama orada o şekilde yazıyordu. Demek ki bu koleksiyonu kaldırmayla alakalı. Yeniden hemen e, koyalım aynı şekilde. Gördüğünüz gibi kesinlikle bizden bir gas fee istemiyor. Bu da çok ilginç bir şey. E, siz de bence eğer aklınızda varsa Ethereum üzerinden yüklemeler yapabilirsiniz. Çok acele etmenize gerek var mı? E, biraz araştırın derim sizlere. Ama şunu bilin ki artık e, Ethereum üzerinden şu anlık e, bir satış yapıyoruz. Bu sefer auction olarak deneyelim bunları. E, bunu yukarı olarak gösterelim. yedi gün uygundur. Bakalım onda bizden herhangi bir gas fee isteyecek mi? Evet, büyük ihtimal bundan e, gas fee isteyebilir. Bakın W E T erişimi istiyor bizden. E, bu e, Ethereum ağında olduğu için e, talep edilen ilişkili bir ücret mevcuttur. Şu an iki nokta otuz yedi e, e, yani iki nokta otuz yedilik bizden W E T istiyor. Yani Wrapped Ethereum istiyor. Wrapped Ethereum'da bizde şu anda yok. O yüzden reddediyoruz. Yani demek ki auction yapamıyoruz. Yani açık arttırmaya koyamıyoruz. Açık arttırma için bizden e, gas fee istiyor. Bunda da dediğim gibi Rarible e, sistemiyle alakalı olabilir. E, Rarible'da bildiğiniz üzere e, bir ara çıkartmıştı. Yeniden iptal etti. OpenSea'de ona dönmüş olabilir. E, Ethereum'la satış e, listeye koyabiliyordunuz ve sizden satın alan kişi bu sizin e, Ethereum gas fee'nizi de ödüyordu. Bu da tam anlamıyla N F T'nin mint edilmediği, satıldıktan sonra mint edildiği anlamına geliyordu. Bu da buna benzer bir şey olabilir. Tabii bu e, Nasıl bir yerlere getirecek bizlere e, ilerleyen zamanda göreceğiz. Hemen e, Twitter adresine de bakacağım şimdi sizler için. Neler yazıyorlar? Acaba var mı e, bununla ilgili bir haber? Hemen şuradan göstereyim. Zaten sosyal medyalarında göstermiş olurum. Şuradan e, OpenSea'nin sosyal medyalarına ulaşabilirsiniz. Bakalım Twitter'da herhangi bir şey paylaşmışlar mı bununla alakalı? Evet, Twitter hesabına bakacağız şimdi arkadaşlar. E, size de mutlaka takip etmenizi tavsiye ederim OpenSea'yı. Çünkü e, burada çok güzel ve güncel haberler veriyor. Bakın burada zaten yayınlamış. Hemen şuradan e, bakalım, translate yapalım. Gördüğünüz gibi kurulum ücreti yok diyor. İşlemler için gaz ücretinde yüzde otuz beş tasarruf etmenin yanı sıra diyor. OpenSea'yı kullanmaya başlamak için artık bir kerelik kurulum ücreti ödemeniz gerekmeyecek diyor. Bu da çok harika bir haber. Demek ki bu da demek oluyor ki OpenSea artık e, bizden Ethereum üzerinden e, gas fee ücreti kesmeyecek. O işlemleri gerçekleştirmeyecek. E, gördüğünüz gibi tek bir işlemde birçok N F T listelemek gibi yeni özellikler oluşturmak için de çok çabalıyoruz diyor. Yani içerik oluşturucular ayrıca yakında OpenSea'de birden fazla ödeme adresi tanımlana-, tanım-, tanımlayabilecekler diyor. Yani şu şekilde söylüyor arkadaşlar. Yeni e, listelemek gibi, hani bir, tek bir işlemde birçok N F T listelemek gibi yeni bir güncelleme getirecekler ve OpenSea'de birden fazla ödeme adresi, yani farklı ödeme adresiyle, yani bir nevi omni-chain olayına çevirecekler olayı. Artık kredi kartı da daha çok girecek diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi zaten burada da son haberi vermiş. Bu sadece bir başlangıç, topla daha çok daha fazla özellik daha hızlı bir şekilde geliyoruz demiş. OpenSea'yı bugün ücretsiz olarak kullanmaya başlayabilirsiniz diye de eklemiş. E, hepimiz için hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. E, umarım e, daha güzel kapılar açar bu bizlere. Umarım bu video faydalı olmuştur. E, siz de bu şansı artık e, değerlendirirsiniz. Dilediğiniz gibi Ethereum üzerinden N F T'lerinizi yayınlayabilirsiniz ve daha iyi alıcılara ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.